Çok güzel.
Dönme dolaba bineceğim ben.
Atlı karınca.
Ben de
Çok iğrenç.
Neler var?
Hadi neler var keşfedelim. Kapatını çıkar. Ben çekeyim mi? Aa, dönme dolap karşıda. Truva atı mı bu? Uçan balonlar. Şurada. Evet, şelale akıyor orada. Şu tarafta bir dinozor görüyorum. Dinozor mu? Ejderha mı? Aa bak burası çocuk şeyi. Evet, hadi yürü. Filler de var şurada.
O ne?
Filler. Ha ben şunu diyorum, mavi. Gel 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 gel. Kanguru var. Şurada da bir şey var. Ay düşüyordum. Gel. Onu tamir ediyorlar. Şurada gorilli bir şey var. Bak ben şu maviyi diyordum. Nasıl İnci Beren? Mavi. Evet. Evet. Ay fillere bak. Kocaman. Devasa. Boks makinesi de var.
Var mı? Tamam, şey yaparız.
Ona dönüşte ona vuracaksınız. O sizlik. Ama ben de şu dönme dolaba bineceğim.
Ha mesela şu
Ay çok korkunç.
Bağırma ya. Niye bağırıyorsun?
Aa şurada uçak var. Bak şurada bulut.
Aa şu da çok güzel.
Aa şu çok güzel de denize düşülür mü? Aman havuz mu bu? Ne denizi? Ay şu uçak da güzel arkadaşlar. Ay ben en çok şu güzel bulutu sevdim.
Tamam, sen neye biniyorsun?
Uçakta hafif gidiyor. Bak çocuk binmiş.
Güzel.
Bir tane.
İşte
Anne binecek zaten onun hakkını da verebilir.
yok, sıkıntı yok. Beraber bineriz, hep beraber dönme dolaba.
Dönme dolaba. Sen binecek misin dönme dolaba?
Dönme dolap. Ama bu binebiliyorsa, yoksa siz binin.
Yoksa bu başka bir şeye bin.
Bir soralım mı?
Tamam.
Tramboline mi?
Ay şöyle zıplayan uçaklar da var.
Ay. Buna da biniyor biniyor.
Ha, şurada çocuklar zıplamaya gerek yok.
Uçağı bulut.
Sen zaten geçen tramboline bindin. Yok. Bak şurada daha değişik şeyler var.
Ay Elif.
Hı. Ne o? Aa, çok ilginç. İçinden çıkıyorlar.
<laughs> Sen binebilir misin?
Şuradan. <gasps> Çok korkunç. İnci Beren gidiyor.
Gel.
Ay şu gondol çok sevimli İnci Beren. Şu gondol küçücük küçücük. Evet. Orada ben bir gondol görüyorum.
Ona bindin ya şeyde.
Ay şurada da balerin var herhalde. Balerin mi o? Ne o?
Hayır. Ay Elif çok korkunç gerçekten kusar.
Ne?
Ona kusar.
Yok.
Buluta falan bindir. Kanguruya bindir.
Bunu mu diyor?
Ha ona kusar.
O çok güzel be.
İyi o zaman.
Bunu bilmiyorum da eski fuar alanındaki çok şeydi, sallanıyordu ya. Bu yolcu almıyor da
Dur bir takip edelim.
Güzel bu. Şey, atlı karınca şurada değil miydi? Geride o herhalde. Şu gondol çok güzel.
Aa, dövme yaptırmak istersen tatıcı da var.
sallanıyor.
Tatıcı o.
Hani?
<laughs> Ha işte orada deliyorlar biliyor musun göbeği falan.
Allah mı?
Vallahi.
<laughs>
Tramboline mi binecek?
Çok güzel ya. Şurada da atlı karınca şurada gördüm. Atlı karınca şurada. Gelin oraya da bakalım. Aa, şurada da topların içine biniyor çocuklar. İnci Beren. Bak az ileride yuvarlak su topları var.
Hadi gelin oraya gidelim.
Hadi oraya gidelim. Atlı karıncayı mı istiyorsun?
Sana bir şey diyeceğim. Sana bir şey diyeceğim.
İşte atlı karınca orada. Arada. Ha, hadi bakalım.
Sana bir şey diyeceğim. Bir beni dinlesene. İldem'de olmayan bir şeye bin. İldem'de var o. Ama bunlardan başka yok. İldem'de babam bindirir seni.
Önce şuna binelim mi? Şuna hep birlikte.
Hadi bir bakalım da.
Ay, atlı karınca falan da diğer taraf.
Kimse yok mu ne?
Ha, çocuklar su topuna binmiş. Su topu mu? Evet, su topu. Aa, çarpışan araba mı şunlar? Ay, su balonu.
Az tatlı.
Ne? Hayır, içinde herkes var. Ne istiyorsun sen, onu söyle. Ne istiyorsun?
Dönme dolap. Ay çok şey ya.
Bu içine binince şey değil, çok güzel.
Harika. İnşallah.
Ay bu harika. Ben en çok bunu istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum.
Ama sallanıyor evet o.
Yok.
Durduğunu ben görmedim bunu da. Mesela alttan yolcu alıyor bindirirken. Durduğu zaman
Arkadaşlar harika bir yere geldik. Hayvanlar da vardı ama oraya gidemedik. Geri döndük.
Şuradaki.
Evet, yaklaşıyoruz. Hadi binelim bakalım.
Ama çok korkunç.
Bakalım çocuklar alıyorlar mı?
Şurada ne var? Herkes orada.
Evet, orada da değişik bir şey var.
Aa, çarpışan arabalar onlar.
O gondola daha önce bindim arkadaşlar. Bindiğimle indiğim bir oldu. Kalbim duracaktı. O çok korkunç aslında. Onu tercih etmeyin. Çok çılgın değilseniz. Tamam. Arkadaşlar şurası da korku tüneli. Artık oraya da birazcık cesaretli olanlar giriyor. Gondol başladı. Dehşet sesler geliyor. Hadi biz de artık biniyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz girişe.
Güzel bir şey ha.
Hadi bakalım kaç numara denk gelecek. Hadi sizce kaç numara denk gelecek?
Ay çok güzel. Benimki tek
Ben 11 diyorum, siz?
Vallahi ben de 11 diyesim geldi.
Öyle.
6.
Hadi bakalım. Tamam, sen 3.
Ama şunlar var.
Tamam, işte ona göre seç. 5 de olabilir bakın.
Onların inmesini bekliyor ama biliyor musun?
3 tur dönüyormuş ki bir şey değil bu.
Öyle durdurmuyorlar, fark ettiniz mi? Onların inmesini bekliyorlar.
Sonra yavaş yavaş dönecek.
Ay bindik arkadaşlar.
Anne çok
İnce ilk defa bindi. Ama ben her sene geldiğimde buna binerim ama şu gondola kesinlikle binmiyorum.
korkuyorum.
Acayip korkunç o. Evet, hadi kalkıyoruz.
Bay bay.
Hadi en tepeye çıkıyoruz. Yok, korkmana gerek yok. Elini ver bana. Etrafı seyret. Havalara çıkıyoruz arkadaşlar. Woo! Orada yarış pisti de var. Bak bak bak. En tepeden görüyoruz her yeri.
Teyzem nereden gelecek?
Şu an en tepedeyiz. Şurada at koşuyor. Ben görebiliyorum. Az ileride. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.